Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte İzdemir Enerji analizi yapacağız. Bakın İzdemir Enerji'de 47-47,5 TL'lerin yukarı yönlü kırılmasıyla alım pozisyonu oluştuğunu söyledik. Sonrasında fiyatlar 56 TL'lere kadar gitti ve düşüş geldiği durumlarda ise yayın yaptık. Arkadaşlar 47 TL'lerde alım pozisyonu oluşsa da 44 TL'lerde satım pozisyonumuz var. Buraların altına gelmedikçe yönün yukarı yönlü okunması lazım. Ancak 44 TL'nin altında stop olmak elzemdir dedik. Çünkü bakın 44 TL'lerin altında teknik verilerde hiçbir destek görülmüyor. Sadece piyasaya arzla birlikte tavan tavan giden bir hisse senedi var. Dolayısıyla 47 TL'lerden 56.90 TL'lere yükselen bir İzdemir Enerji gördük. Sonrasında ise 44 TL'ye stop noktamızı koyduk. Buraların kırılmasıyla fiyatlarda daha fazla bir baskılanmanın, daha fazla düşmenin gelebileceğini birlikte konuşmuştuk. Ancak yine de stop olmayan birçok arkadaşımızın olduğunu, ciddi manada zarar içerisinde olduklarını görmemden dolayı tekrardan bir analiz yapmak istedim. İzdemir Enerji'de dürüst olmak lazım. Bakın ben 47,5 TL'de aldım. 56.90'a gelmesine rağmen yükseliş beklediğimden dolayı satmadım arkadaşlar. 44 TL'ye stop seviyemi koydum. Maalesef 47,5 TL'de almış olduğum İzdemir Enerji pozisyonum 44 TL'de stop olup kenara çekildi. Strateji doğrultusunda hareket ettiğimi biliyorsunuz. Teknik analiz al dediğinde ben o ürünü alırım ve yükselişlerin yukarı yönlü olmasını beklerim. Ancak alırken sat pozisyonu neresiyse oraya da getiririm. Stop seviyemi koyarım. Otomatik olarak gelir ve o seviyenin altına inmesi ihtimalinde kapanışla birlikte stop olur, kenara çekilirim. Teknik analiz ne diyorsa disiplinli bir şekilde ben onu uygularım arkadaşlar. Teknik analizi disiplinli bir şekilde uygularsan %80 ihtimal sana kazanma fırsatı sağlayacaktır. Ancak sen teknik analizi al dediğinde alır ve stop ol dediğinde olmaz şeklinde hareket edersen, duygusallığı bir kenara bırakmazsan maalesef teknik analize göre hareket etmek sana daha fazla zarar olarak dönme ihtimali yüksektir. Lütfen bu konulara dikkat edin. Ben hangi işlemleri yapıyorsam sizlere de onları anlatıyorum. Aynılarını yapıp yapmamayı size bırakıyorum. Öyle de bir tavsiye vermiyorum arkadaşlar. Ben de sizler gibi pozisyonlarımı bu şekilde takip ediyorum. Yani %100 kazanç diye bir şey yok. Biliyorsunuz ki bu yayınlar zaten öğrenmek için yapılıyor arkadaşlar. Benim bu yayınlardan bir gelirim yok. Ben sadece birlikte burada bir şeyler öğrenelim, birlik ve beraberliğimizi sağlayalım ve ücretsiz bir şeylerin yapılabildiğini herkese gösterelim diye bunları birlikte yapıyorum. Bakın bu saatten sonra artık Üzülecek bir şey yok. 44 TL'de satmadın. Daha bundan sonra ne yapman lazım ona bakalım. Arkadaşlar yükselişten sonra bu yükselişin bir konsolidasyon düşüşünü yapıyor. İlla ki İzdemir Enerji bir yerlerden dönecek ve sert yükseliş yapacağına benim inancımın tam olduğunu bilin. Ancak negatif görüntüler varken teknik bana al pozisyonu oluşmadı diyorken bir ürüne alım yapmak da benim açımdan mümkün değil. Burada bakın düşen bir trendimiz var. İki tane direnç noktasını aldık. Yukarıda olası yükselişlerin direnç noktasını belirledik ve aşağıdaki destek noktamıza yerleştirmek suretiyle burada bir kanal görüntüsü oluşturduk. Kanalımızın üst bandından sonra kanal orta bandına kadar fiyatların geldiğini, normal şartlarda kanal orta bandımızın destek noktası kırılmadıkça yukarı yönlü bir tepki hareketi oluşturacağını bekleriz. Onda da yine 44 TL'ler bizim direnç noktamız olarak kısa vadeli işlemlerde karşımıza gelecek bölgelerdir. Aşağıdaki destek noktamız 35.20 TL'den geçiyor. Yukarıdaki direnç noktamız ise 44 TL'den geçmektedir arkadaşlar. İzdemir Enerji'ye tekrardan yatırım yapmak ve yükseliş trendlerinin yukarı yönlü sert olmasını beklemek için bakın kanal orta bandından sonra yapacağı yükseliş bir tepki yükseliş olacağından dolayı ne zaman yukarıdan gelen trend yukarı yönlü aşılırsa o zaman al pozisyonuna geçecek ve yönü yukarı yönlü okumamız gerekecektir. Süresi olan, beklemek için fırsatı olan, süresi olan arkadaşlar beklesinler. Buradan gelen düşen trend yukarı yönlü kırılmasıyla illaki bir yerde kırılacak arkadaşlar bu. Yukarı yönlü kırılmasıyla tekrardan ekleme yapsınlar, maliyetlerini düşürsünler. Sonra piyasanın yukarı yönlü gitmesiyle İzdemir Enerji'nin de burada oluşan 79 TL'nin üzerinde bir yere gitmesini şahsen ben bekliyorum. Benim stratejim bu şekilde. Lütfen herkes kendi stratejisini kendisi kurgulasın ve ona göre hareket etsin. 35 TL aşağıda destek, 44 TL yukarıda direnç olarak karşımıza geliyor. 44 TL'lerin yukarı yönlü aşılmasıyla bir yükseliş trendi gelmesini ve yukarı yönlü hareketliliğin sertleşmesini beklerim. Tabi düşen bir trend olmasından kaynaklı destek bölgeleri de her gün aşağı doğru düşmekte. Direnç bölgemiz ise o da aşağı doğru düşmektedir arkadaşlar. Yeni alım için yukarıdan gelen düşen trendin yukarı yönlü aşılmasını beklemek daha doğru olacaktır. Bu düşen trend yukarı yönlü aşılmadıkça al pozisyonu oluşmayacak. O bölgeye kadar, yani 44 TL'ye kadar olan yükselişler düşüşün bir tepki yükseliş olarak kalacaktır. Ancak bu düşen trend kırılırsa üzerinde yapacağı hareketlilikte bir yükseliş trendi getirmesi ve ciddi karlılık bırakmasını bekleyeceğiz. Şu an için 35 TL destek, 44 TL direnç olarak karşımıza gelmektedir. Yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak kendinize bir yatırımdır. Bol kazançlar diliyorum.